2022'de Yan Yanayız Ücretsiz Psikososyal Destek Platformu ile çıktığımız bu yolda 2024'te de yan yana olmanın gücünü hissettik. Depremden etkilenen bölgelerde 3 yeni psikososyal destek merkezi açarak bireysel seanslar ve grup etkinlikleriyle hem iyileştik hem de birbirimize destek olduk. Bu yıl gönüllülerimiz ve uzmanlarımızla öğretmenlerden sağlık çalışanlarına, afet gönüllülerinden görevlilerine kadar binlerce kişiye ulaştık. Hem sahada hem de online platformumuzda dayanışmayı hissettik ve afetlere karşı hazırlıklı bir toplum için birlikte çalışmaya devam ettik. Gençlerin sesine kulak vermek bizim için her zaman önemli. Gençler Nasılız mini dizimizle onların iyi oluş yolculuklarına eşlik ettik. Üniversite topluluklarıyla bir araya geldik, birlikte projeler ürettik. Gençlerle yan yana olmak bu yolculuğa ilham kattı. Bu yıl 100.000'den fazla kişinin hayatına dokunduk. Tüm bunları gönüllülerimizin emeği ve ekibimizin bitmeyen enerjisiyle başardık. 2025'te de yan yana durmaya, dayanışmayı büyütmeye ve umudu birlikte yeşertmeye devam edeceğiz. Çünkü birlikteyken her şey mümkün.